Ulan arkadaş. Sen niye arayıp soruyorsun? Hadi Doncu aramıyor da sen niye aramıyorsun?
Özellikle seni çekiyorum bak.
Birbirimize hiç olmasa cenazelerde şurada burada yani sahip çıkalım.
Baş köşe yerleşmişsin abi.
Evet abi.
Mustafa.
Müdürüm çekeceğim. Merhaba.
Evet abi, merhaba. Hangi bölüm? Ortopedi ameliyatçı ama.
Çektim seni de çektim.
Efendim abi.
Bu ibiş eski ibiş mi? Evet. Aynı ekonomik potansiyel var mı? Hiç değişmedi.
Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Aracısı. Denize giriyoruz, hala denize giriyoruz.
Hepinize afiyet olsun.